Kıymetli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. İlk canlı yayınımız bugün sizlerle beraber burada olmaktan dolayı çok mutluyuz. Tekrar böyle bir kendimi tanıtmak istiyorum bugün canlı yayına katılanlarla alakalı. Benim ismim Arif Özutku, aile danışmanıyım.
Ben Rıdvan Uç, terapistim.
Hı hı. Evet.
Hepiniz canlı yayınımıza hoş geldiniz. Arif Hocam açılış konuşmasını yaptı. Bugün Ruh Halimiz programımızın ilk bölümü ve empati konusundan değil, narsizmi ele alalım dedik.
Hı hı.
Hocam buyurun, devam edin lütfen.
Evet, narsizmle alakalı çok sorular geliyor. Narsizmle alakalı insanların hakikaten bazen ne yapacaklarını bilemediklerini görüyoruz. Yani öyle hakikaten bir narsistle karşılaştıkları zaman onun karşısında hangi davranışları gerçekleştirme noktasında bilgisizlikten kaynaklı büyük problemler yaşadığının farkına varıyoruz. Bu konuyu konuşalım istedik sizlerle. Evet, Karşılıklı konuşacağız Rıdvan Hocam'la.
Evet hocam.
Daha çok böyle sohbet tarzında olacak. Evet Rıdvan Hocam, nereden başlamak lazım narsizmi konuşurken?
Hocam yani biz hani ister istemez okulda şunu gördük. İlk önce bir şey yapacaksak tanımla başlamak lazım.
Hı hı.
Ve tarihsel sürecine bir bakmak lazım. Yani bu konuda sizin fikrinizi almak istiyorum. Yani narsizm nedir? Ve tarihsel sürecini bize biraz bahseder misiniz?
Hı hı. Evet, narsizm şu an günümüzde bir kişilik bozukluğu olarak kabul edilen bir rahatsızlıktır. Fakat 1980'li yıllara kadar sadece bir kişilik özelliği kabul ediliyordu. Mesela işte yardımseverlik gibi veya mükemmelliyetçi olmak gibi bir kişilik özelliği kabul ediliyordu. 1980'den sonra artık onu bir kişilik bozukluğu olarak kabul ettiler. Kişilik bozukluğu dediğimiz şeyler şunlardır aslında: bir nevi insanın kendisine ve çevresine zarar veren davranışların oluşturduğu bütüne deriz biz kişilik bozukluğu diye. Yani bir kişilik bozukluğu tarifi yapacak olursak orada bir kere kendisi zarar görüyordur, ikincisi de çevresine zarar veriyordur. Ki yani bu tanımlama aslında geç kalmış bir tanımlamaydı. Yani bakıldığında ilk defa narsizm kelimesini 1898'de kullanmışlar. Yani Freud kullanmış ilk defa. Fakat sonrasında yani bu durum kişilik bozukluğu olarak kabul edilene kadar da neredeyse yani 100 seneye yakın zaman geçmiş. Ve günümüzde de bir nevi asrın hastalığı haline geldi. Asrın vebası haline geldi. Büyük sıkıntılar oluşturuyor. Çünkü her geçen gün sayıları artıyor ve gerçekten de bir açıdan böyle psikolojinin kanseri gibi bir rahatsızlık olarak tanımlayabiliyoruz biz bunu. Yani ama nedir diye soracak olursak, yani bu durum bir kişinin kendisine aşık olmasıdır veya tapınmasıdır. Yani o kadar çok kendisini sevmesidir.
Egoizmin çok üstünde olan bir özelliktir. Yani bencillikle kesinlikle kıyaslanamayacak kadar yani sıkıntılı bir rahatsızlıktır. Yani öncesine kadar hep burjuvanın hastalığı olarak geldi. Yani kimler narsisti? İşte Roma'da Sezar narsisti veya Mısır'da Firavunlar narsisti. Almanya'da Hitler narsisti ama artık günümüzde sıradan insanların da bu kalıp içerisine girdiğini görüyoruz biz. Peki Rıdvan Hocam, yani bu rahatsızlıkla alakalı, yani genel kişilik özellikleri nelerdir diye sorsam size, yani nasıl ayırt ederiz? Hangi özelliklerine bakarak bu insanları tanırız?
Hocam, Yani en belirgin özelliği sizin de ifade ettiğiniz gibi kişinin kendini beğenmişlik ve kibir. Hani o dünyada eşi ve benzeri olmadığını, sanki bütün dünya, bütün evren, bütün tarih onun gelmesini beklemiş gibi bir hal takınır.
Hı hı. Hı hı.
O kadar böyle bir beğenmişlik vardır. Ve en önemli ve en belirgin ikinci özellikleri ise empati yoksunudur bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Karşıdaki insanın hiçbir şekilde duygularını, düşüncelerini ve ihtiyaçlarını şey yapmazlar, fark etmezler ve önemsemezler. Bir diğeri dedik yani sürekli kendilerini önemserler ve onay ihtiyacı. Yani etrafındaki insanlardan sürekli bir onay beklerler.
Hı hı.
Sürekli iltifat beklerler.
Hı hı.
Sürekli işte yaptıklarının hoş olmasını isterler. Yani hep sürekli etraflarından bir pohpohlama beklerler bunlar. Yani haliyle etrafında da hep o tip insanları toplarlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela en ufak kaşının gözü üstünde kaşın var diyen birisini yavaş yavaş arayı soğutur.
Hı hı.
Aramaz, sormaz, şey yapmaz. Ya işte ismini bazen unutur. Ya en son falan gibisinden böyle gittikçe ona mesafe koymaya başlar.
Hı hı.
Ve bu insanların tabii ki dedik yani kendilerini çok fazla önemsediklerini ve kendine aşık olduğunu söylediniz ya siz de.
Hı hı.
Diğer insanları da ve aslında bütün her şeyi kullanıcı olma eğilimindedirler. İnsanları çok ciddi kullanırlar.
Hı hı.
Hayvanları da kullanırlar, bütün her şeyi kullanırlar. Ve der ki her şey bana hizmet etmesi için vardır zaten.
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle bir şekilde ve insanlar bu yüzden çok ciddi istismar ederler. Suistimal ederler ve onlardan çok ciddi faydalanırlar. Bir diğeri sürekli bir başarı arzusu. Yani her yaptıkları şeyde başarılı olduklarını düşünürler.
Hı hı.
Bir şeyde başarısız olsalar bile bilerek başarısız olmuş gibi lanse edip aslında o başarısızlığı da ben bilerek başarılı gibi bir tavır takınırlar.
Hı hı. Hı hı.
Bir diğeri yetersizlik hissine çok aşırı duyarlıdırlar. Mesela zaten narsist kişiliklerin en önemli özelliklerinden bir tanesi hocam kırılgan bir yapıları vardır ve aslında öz saygıları o dışarı gösterdikleri gibi yoktur.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden karşıdan gelecek, etrafından gelecek en ufak eleştiriye dahi tahammül edemezler.
Hı hı.
Ve onları çok ciddi bir sıkıntıya sokar.
Hı.
Bir diğeri de hocam sınır ihlali.
Hı hı.
İşte bu belki de narsistlerle beraber yaşayan insanların en çok karşılaştıkları durumdur.
Çünkü narsistler diğer insanların sınırlarını alt üst ederler.
Hı hı. Hı hı.
Sürekli kendi sınırlarını genişletirler. Hani aslında zihninde bütün sınırlar onundur da o içine almaya çalışır ama baktığınızda bunun gibi enteresan bir şekilde sınırları ihlal ederler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Herkesi çok ciddi bu konuda rahatsız ederler. Peki hocam hani kişilik özellikleri böyle ama sizin bu konuda ben çok ciddi bir bilgi birikiminiz olduğunuzu biliyorum.
Estağfurullah.
Narsizmin kaç çeşidi ayırabiliriz veya narsistler kaç çeşittir veya çeşitleri var mıdır?
Evet. Var tabii ki birden fazla çeşidi var. Aslında bu konuda insanlar genelde daha çok böyle bizim büyüklenmeci narsizm demiş olduğumuz, az evvel sizin saymış olduğunuz özellikleri taşıyan insanları işte narsist olarak kabul ediyorlar. İşte bu insanların en büyük özelliği işte az evvel söylemiş olduğunuz gibi yani kendisini üstün görmesi, sürekli işte takdir onay beklentisi içerisinde olması, yüksek bir özgüvene sahip olması. Ama aslında bunun dışında bir narsizm türü daha var. Biz buna gizli narsistler diyoruz ki yani o konuyla alakalı insanların yeterince bilgisi yok. Yani ama bir problem olduğunu fark ediyorlar böyle bir insanla karşılaştıkları zaman. Diyorlar ki yani bunda bir sıkıntı var ama çözemedim, normal değil diyorlar. Şimdi bu gizli narsistlerin durumunu ben şuna benzetiyorum. Yani siz şöyle düşünün, işte bir pilot düşünün, yani uçağıyla işte uçuyor ama radarlara yakalanmak istemiyor. Radarlara yakalanmak istemediği için de alçaktan uçuyor. Alçak irtifadan uçuyor. Yani böyle olunca diğerleri beni görmeyecekler. Ben de işte varmam gereken yere ulaşacağım diye düşünüyor. Yani bunun gibi bir durumdur. Yani gizli narsistler toplum içerisinde bu kendisini büyük gören, büyüklenmeci narsistlerin ne kadar çok sıkıntı çektiğini çok iyi bilirler. Bildikleri için de onların içine düşmüş oldukları sıkıntıya düşmek istemezler. Hem bir taraftan kendi narsizmini ortaya koyabilmelidir onlar. Hem de toplum tarafından yani böyle dışlanmamalıdır veya işte toplum onların bu rahatsızlığından dolayı onlara karşı tepki vermemelidir. Bunu şöyle yaparlar. Yani bakıldığı zaman dışarıdan aslında narsistlere benzer özellikleri göstermezler. Hatta kesinlikle böyle bir insanın narsist olabileceğini düşünmezsiniz siz. Yani onunla alakalı birisi narsist diye böyle bir tanımlama yapsa hemen kızarsınız, hemen öfkelenirsiniz. Ya böyle bir insana narsist denir mi dersiniz ama aslında narsisttir bunlar. Peki nasıl böyle tanırız biz bu insanları, gizli narsistleri? Gizli narsistleri tanırken en önemli faktörümüz bizim, onları ayırt eden faktörümüz şu. Bu insanlar evde başka, dışarıda başkadırlar. Yani evin içerisinde farklı bir karakter sergiler. Dışarıda çok daha farklı bir karakter sergiler. Yani evin içerisindeki farklı karakter aslında onların gerçek yüzüdür. Yani hepimiz için geçerli bu. Yani bizler evimizde aslında asıl yüzümüzü gösteriyoruz. Dışarıda bazen maskeler kullanabiliyoruz da ama eve geldiğimiz zaman en yalın halimizle kendimizi sunuyoruz aile fertlerine.
Aile fertleri o büyüklenmeci narsistin bütün özelliklerini görür onda. Çok ciddi sıkıntı içerisindedir onun davranışlarından dolayı böyle. Ama dışarıdaki insanlar karşısında evde gösterdiği hiçbir davranışı göstermez. Yani tamamen anlayışlı, sevgi dolu, vefalı, böyle baktığımız zaman insanları dinleyen, yardımsever olabilen, hatta özür dileyebilen bir insan olarak karşımıza çıkabilir dışarıda. Çünkü dışarıda bunlar çok takdir görüyordur. Aslında amacı onay ihtiyacını karşılamaktır bir şekilde, takdir edilmektir. Dışarıda insanların kendisini takdir edebileceğini bildiği özellikleri bir maske olarak kullanır ama bunların faziletine inanmaz. Mesela diyelim ki insanları dinler ama yani dinlemenin faziletine çok inanmaz. Hatta çok zaman o dinlediği bilgileri de sonrasında o insanla bir sıkıntıya girecek olursa hemen ona karşı kullanır yani. Veya işte özür diler ama aslında üzgün değildir yani özür dilerken. Bir başkasını rahatsız etmiştir bir davranışı. Yani oradan dolayı özür dilemede zorluk çekmez ama bakarsınız ki aslında yani bu bir üzgünlük veya pişmanlık emaresi taşıyan bir özür değildir yani öyle. Veya ne bileyim yani böyle konuştuğunuz zaman insanlardan böyle ilgi çekebilmek düşüncesiyle hep böyle birileri tarafından mağdur edildiği düşüncesini empoze etmeye çalışır. Yani dışarıda evdekiler beni mağdur ediyor der. Eve geldiği zaman da işte dışarıdakiler beni mağdur ediyor der. Yani böyle bir kurban psikolojisi vardır kendisinde yani öyle. Yani ama aslında dediğim gibi temelde diğer narsist neyse o da budur. Çok fark yoktur ikisinin arasında. Her ikisi de takdir ihtiyacı içerisindedir. Her ikisi de önemli olduğunu, değerli olduğunu hissetmek düşüncesindedir. Ama farklı yöntemler uygulamaktadırlar ve bu farklı yöntemlerle toplum içerisinde takdir görmeyi arzu etmek için bu yollar üzerinden gitmektedirler öyle. Ve dışarıdaki narsistlerde olmayan belirgin bir özellik daha sayacak olursak bunlarda çok pasif agresif davranışları vardır. Yani böyle kendisini büyüklenmeci narsist olarak sunan insanlar yani birisine kızdıkları zaman o kızgınlığı direkt ifade ederler yani. Direkt söylerler yani öyle. Ama bunlar direkt söyleyemezler. Ne yaparlar? Hep böyle ya işte ben sana kırgınım havası verebilecek küsme davranışları yani veya toplum içerisinde böyle bizim trip atma davranışları demiş olduğumuz türde küçük küskünlükler sergilerler. Veya ne bileyim artık seninle ilgilenmiyorum tavrında bir kısım şeyler söyler ama direkt ifade edemez. Ama hep kafasında şu vardır. Yani yanlış anlaşılan ve çok değerli olan bir insanım ben, özel bir insanım imajı vermeye çalışır. Gerçekte kimseyi sevmezler. Yani sorduğunuz zaman sana çok değer veriyorum, ilgileniyorum, seviyorum der ama uzaklaştıktan sonra bir daha Yani o insanla arasında herhangi bir temas kurabilecek durum oluşturmaz. Evet, yani böyle baktığımız zaman bu insanlar cidden bu halleriyle, yani özellikle yakın çevresindeki insanlar için büyük sıkıntı olabiliyor Rıdvan Hocam. Peki yani nasıl davranmalı yakın çevresi? Bu insanlara karşı nasıl davranışlar sergilemeli? Ne yapmalı?
Hocam,
Böyle bir insan var çevremizde. Gizli veya açıktan narsist.
yani
Ne yapacağız biz bu insana karşı?
hocam gerçekten bir narsistle yaşamak çok zor. Yani insanın ömür törpüsü diyebiliriz ya, ömür törpüsüdür yani.
Evet. Evet. Çeken bilir.
Çünkü çeken bile dediğiniz gibi.
Evet.
O yüzden yani en güzeli bunlarla beraber ilk önce bir sınır belirlemek. Yani kişinin kendi sınırının bir belirlemesi.
Aha.
Onun sınır geçişkenliğine bir kere dur diyebilmesi.
Aha.
Ve bu konuda net olması hocam. Hani bazen ya bir kereden bir şey olmaz ya işte ne olacak falan, buna taviz vermemesi lazım.
Hı hı.
Ki o karşıdaki kişi, ben narsistlerde şunu gördüm hocam.
Hı hı.
Narsiste karşı net olduğunuzda o da kendisi size göre konumlandırıyor.
Hı hı.
Çünkü yakınından hani o sizi kaybetmeyi de göze alamıyorsa bir şekilde size karşı saygı duymak zorunda kalıyor. Ama bu
Yani bir çeşit, yani bize karşı göstermesi gereken davranışı ondan talep ettiğimiz zaman onu gösteriyor bize.
aynen öyle hocam. Yani muhakkak işte sınırımızı belirlemek lazım ve o geçirgenliğe çok izin vermemek lazım.
Hı hı.
Bir de hocam bu insanlarla sınırlı bir empati kurmak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü sizin de dediğiniz gibi öyle bir manipülatif davranabiliyorlar ki siz bu sefer aşırı empati gösterdiğinizde kendinizden verdiğinizi fark etmiyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu ona verdiğiniz aşırı empati bu farklı şekilde yorumluyor ve ne olur bu konuda yani narsistlerle yaşayan insanlar sınırlı empati gösterip daha çok rasyonel, akılcı davranmaları lazım. Yani bu davranışı böyle yapıyor ama hani o şeyi bilmesi lazım, narsist olduğunu bilmesi lazım ve onun manipülasyona uğrattığını fark etmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bir de hocam duygusal tepkiler vermemesi lazım kişilerin.
Hı hı.
Mesela bir şey yaptığında ilk önce sakin kalmak lazım.
Hı hı.
Sonra buna çok rahat böyle rasyonel bir şekilde, akılcı bir şekilde tepki vermemiz lazım. Ve dediğim gibi narsistler hocam karşı tarafı hani hep böyle kullanma eğilimindedirler.
Hı hı. Hı hı.
Narsistlerle yaşayanlar kendi ihtiyaçlarını da önceliklendirmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Yani baktığımızda tabii talep etmesi lazım ve sürekli onun önceliklerini öncelememesi lazım veya onun ihtiyaçlarını önceliklememesi lazım.
Talep etmesi lazım. Hı.
Yani mesela ona bir tas çorba koyuyor. Onun çorbası biter bitmez. Kendi çorbamı bitirdim. Ona bir tas hemen yemek, hayır. Kendi çorbamı da bitirip
Yani dünyanın merkezinde olduğu böyle imajı vermemesi lazım ona.
aynen öyle. Ve şunu bilmesi lazım. Yani evet senin ihtiyaçların da var, benim ihtiyaçlarım da var. Senin ihtiyaçların ne kadar önemliyse benim ihtiyaçlarım da o kadar önemli şeklinde bir ihtiyaçlarımızı da ona gözüne sokacak şekilde olmasa dahi muhakkak net bir şekilde ifade etmemiz lazım.
Hı.
Ve bu insanlarla müzakereci olmak lazım hocam.
Yani bir şey talep ettiğinde bizim de talep etmemiz lazım.
Hı hı.
Ve bu sadece kendimize iyilik değildir.
Hı hı.
Bu narsiste de bir iyiliktir. Çünkü narsist hep kendi müzakeresinde veya kendi ihtiyaçları, önceliklerinde bunu herkesin isteyecektir. Ama biz müzakereci olduğumuzda yavaş yavaş başkalarıyla müzakere edebilme en azından ihtimalini ortaya çıkartmış oluruz.
Hı hı. Hı hı.
Ve diğeri hocam destek almak lazım. Yani gerçekten bazen narsistler öyle bir kısır döngü oluştururlar ki beraber yaşadıkları insanlara, insanlar bunu fark etmeyebilir.
Hı hı.
Veya fark ettiklerinde artık ipler hep narsistin elinde olduğu için çıkamayabilir işin içinden.
Hı hı.
Bu yüzden muhakkak bir profesyonel destek alması lazım.
Hı hı.
Bir şekilde kendi duygularını, kendi ihtiyaçlarını nasıl ifade edeceğini öğrenmesi için bir desteğe ihtiyacı olabilir. Bir diğeri hocam zorunlu durumlar dışında şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Zor durumlar için hocam hazırlıklı olmak lazım.
Hı hı.
Yani çünkü narsist hocam birçok şeyi planlı yapar. Mesela size bir soru sorar. Yani hangi cevap verirseniz verin onun işine yaramakta. Yani bu kurgulara iyi hazırlanmak lazım.
Hı hı.
Çünkü tabii hocam yani enteresan bir şekilde yani ben şey diyorum narsistler için.
Manipülasyon. Hı hı.
Mesela narsiste bir soru sorun hocam. Yani iki seçenekle mesela sizin işinize yarayacaktır ama o şapkadan tavşan çıkartır. Bir üçüncü cevap verirseniz şok olursunuz.
Hı hı.
Dersiniz ki ya bu nereden çıktı?
Hı hı. Hı.
Bu kadar enteresan bir şekilde insanları çok rahat provoke edebiliyorlar ve manipüle edebiliyorlar hocam.
Hı hı.
Yani narsistlerle hocam çok dikkatli şey yapmak lazım ama sizin de ifade ettiğiniz gibi net ve talepkar olmak lazım ki karşı taraf bunu bilmesi lazım.
Hı hı.
Peki hocam yani narsizm muhakkak bir genetik altyapısı var mıdır yok mudur? Bu sizin söylemeniz gereken bir şey.
Hı hı.
Ama şunu da söyleyeyim yani narsizm nasıl oluyor gelişiyor?
Evet, yani bu asrın hastalığı demiş olduğumuz sıkıntı nasıl yani bu kadar çok insanlarda kendisini gösterecek bir duruma gelebiliyor? Yani bunun arkasında ne gibi etkiler var? Önce sizin sorduğunuz sorudan başlayalım. Genetik olarak herhangi bir etki mevcut mu? Evet, yani yapılan araştırmalar artık bunun genetikle de alakalı olabileceğini söylüyor. Yani yıllarca bu konuda psikologlar genetiği çok psikolojinin içerisine sokmak istemediler. Dediler ki yani o girecek olursa bizim sahamız daralıyor diyerek bunu inkar ettiler. Ama artık araştırmalar bu konuda kişilik bozukluklarının, hatta travmaların bile böyle genetik altyapısı olabileceği gerçeğini kabul etmek durumunda kaldı. Yani genetik faktörlerin etkisi var diyebiliriz. Yani anne babada varsa artık çocukta da bunun görülme ihtimali yüksek diyebiliriz. Ama bununla beraber aslında ailenin zaten bizzat kendisi, yani oluşturmuş olduğu sosyal ortam açısından çok etkili yani bu rahatsızlıkta. Yani içinde bulunmuş olduğu ailede çocuklar yani çok fazla övgü görüyorlarsa, çok fazla yergi görüyorlarsa, yani eleştiri alıyorlarsa, bunu yani ilerleyen dönemde artık bir kişilik özelliği arkasından da bir kişilik bozukluğu haline getirebiliyorlar. Yani çocuğunu böyle evinin merkezine koyan, bir nevi onu evin içerisinde bu evin kralı sensin, biz de senin hizmetkarlarınız diyerek Seven, değer veren bir anne baba. Yani bu davranışıyla aslında çocukların dünyasında çok önemli bir sıkıntıyı başlatabiliyor. Yani bu sıkıntı yani artık onun hayatın içerisinde özel ve önemli bir insan olduğu düşüncesini oluşturmasına sebep teşkil ediyor. Ve sonuçta yani bu çocuk artık narsist bir birey olarak herkesten anne babasının göstermiş olduğu tavrı bekliyor. Ya da az evvel söylemiş olduğum gibi hep eleştiri alıyor, hep kıyaslanıyor, hep değersizleştiriliyor. Ne oluyor? Yani çocuk bir savunma mekanizması olarak ben değerliyim, önemliyimle kendi ruhunu bir nevi korumaya çalışarak böyle bir karaktere bürünebiliyor yani öyle. Yani bu bazen böyle bir travma sonucunda da ortaya çıkabiliyor. Yani öyle bir şey olmuş ki, yani örneğin yani okulda işte öğretmeni tarafından böyle kötü, başarısız bir öğrenci olarak örnek verilmiş. Yani demişler ki sen başarısızsın, işte kötüsün, yani iyi değilsin demişler ve toplum içerisinde bunu yapmışlar. Ya ne yapıyor burada hemen böyle bunu bir böyle kendi dünyasında kırılma olarak kabul edip ya diyor ki ben öyle bir insan olmalıyım ki bütün insanlar bana hayran kalmalı diyor. O travmayı ileride işte narsizme dönüştürebiliyor. Fakat bu konuda işte başta da söylemiş olduğum gibi modern hayatın da çok önemli bir etkisi var.
Hocam.
Modern hayat şunu söylemeye başladı. Sen ne kadar seviliyorsan o kadar değerlisin yani o kadar önemlisin, o kadar insansın demeye başladı. Ve insanlar modern hayatın içerisinde sürekli kendilerini özel ve önemli bir insan olarak görüp diğer insanlara sevdirme telaşı içerisine girdiler. Yani sosyal medyaya bakın, sosyal medyada işte bir selfie gençliği var değil mi? Selfie nesli var şimdi, devamlı insanlar selfie çekiyorlar.
Hı hı. Evet.
İşte yani öyle ki yani bir nevi aslında böyle yıldızlara övünüyorlar. Yani böyle işte süperstarlara övünüyorlar. Onlar gibi olmak istiyorlar yani. Onlara özeniyorlar. Yani herkesin bildiği, değer vermiş olduğu insanlar gibi olmayı isteyen bu insanlar yani işte bir elbise alıyor, onunla resim çektiriyor. Bir yerde kahvaltı yapıyor, onu orada yayınlıyor filan. Ve zaman içerisinde ya ben de kendimce işte özel ve önemli bir insanım diyebiliyor. Ne kadar çok insan beni beğenmiş, ne kadar çok insan beni takip ediyordan başlıyor bu mesele. Ve cidden yani önce bir düşünce olan mesele onun dünyasında zaman içerisinde hakikate dönüşebiliyor. Ama bu arada şunu da söylemek istiyorum. Eğitim sistemlerinin de çok büyük etkisi var. Şu an dünyada narsistlerin oranı aşağı yukarı artık %10'lu rakamlara geldi toplum içerisinde. Yani bunların hepsinin arkasında böyle çocukluk travmaları veya ne bileyim çocukluk yaşantıları, deneyimleri diyemiyoruz yani.
Biz bunun eğitim sistemlerinin de bir sonucu olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Şimdi eğitim sistemleri halkın karşısında biz böyle işte bir açıdan böyle öyle bir insan yetiştireceğiz ki yani bireysel olacak o, yani kendi ihtiyaçlarını kendisi karşılayabilecek olan bir insan olacak. Yani bir başkasının desteğine ihtiyaç duymadan yaşayabilecek olan bir insan olacak diyerek çıktılar. Fakat bireyselliği bencillikle karıştırdılar. Bencil bir insan yetiştirmeye başladılar yani öyle. Yani işte yani o bencilliği eğitimin bir parçası haline getirdiler. Yani kendini düşünmelisin, başarılı olmalısın, işte herkesi geçmelisin, yani herkesten önde olmalısın dedi. Yani bir bakıyorsunuz çocuklar işte sınava girecekler, dershaneye giriyorlar. Dershanede işte deneme sınavları yapılıyor. En üstte kim var buna bakıyor. İkinci olmuşsa üzülüyor falan böyle. Birinci olmalıyım ben diyor işte. Bunu eğitim sistemi teşvik ediyor. Birinci olman lazım falan diyor. İşte sosyal böyle hayat, popüler kültür de bir açıdan böyle. Yani filmler yapılıyor. Sadece birinciyi gösteriyorlar. İkinciden bahsetmiyorlar bile. Yani birinci olanlar mutlu oluyor. İşte başta olanlar çok takdir görüyor. Diğerleri çok önemsiz insanlar olarak görülebiliyor. Kısacası aslında bakıldığında içinde bulunmuş olduğumuz hayatın da bir böyle neticesi diyemiyoruz. Eğitim sistemlerinde bu konuda çok büyük etkisi var diyoruz. Peki bu kadar çok bahsettik bu insanlardan Rıdvan Hocam.
Hocam,
Yani ne yapacağız? Yani tedavi edilebiliyor mu? Yani bu insanlara yani psikoloji bilimi ne yapıyor? Yani tedavilerini sağlayabilecek böyle bir altyapı var mı? Yoksa yani bunlar böyle kalır gider mi hayatın içerisinde, ne düşünüyorsunuz?
Hocam şunu söyleyeyim, yani ölümden başka bu dünyada her şeyin tedavisi var.
Hı hı.
Yani ölümün tedavisi yok. Tabii ki narsist tedavi olmak isterse ve bunu bir problem olarak görürse bunun tedavisi var hocam.
Evet.
Yani ama tedavi hocam uzun ve zorlu bir tedavi. Yani çünkü kişiliğin bütün şeyini değiştiriyor. Paradigması değişiyor burada.
Hı hı.
Ve baktığımızda yani tedavi hani 3 basamaklı olarak değerlendirebiliriz. Birincisi hocam psikoterapi. Normal terapi. Burada bir terapist de kişiliğini, duygularını ve düşüncelerini dönüştürme üzerine kognitif davranışçı terapi veya diyalektik davranışçı terapiyi de kullanılıp ve bazı zamanlarda genelde psikanalizm çok ciddi etkili oluyor tedavi yöntemlerinden bir tanesi bu. Diğer hocam direkt olarak narsizme yönelik bir hap yok, bir ilaç yok. Ama narsizmle beraber bazı semptomları gelişiyor. Mesela en basit anksiyete veya depresyon. Bunlar ilaç tedavisi olduğunda narsizmle ilgili bazı semptomlarda hafifleme ve azalma görülüyor. Bu da oluyor. Bir diğeri ve belki de ben en etkili olduğunu düşünüyorum, grup terapisi hocam. Çünkü bu kişi bir gruba dahil olduğunda oradaki geri bildirimleri alıyor.
Hı.
Empati duygusu gelişiyor ve grup içindeki duygu dönüşümü, ondan sonra düşünce dönüşümü dediğimiz dönüşümler sağlanıyor. Bunun dışında hocam tabii ki kişilik geliştirme terapileri oluyor, duygu kontrol terapileri oluyor.
Hı hı.
Ama muhakkak kişinin kendisini bunun bir şey yapması lazım. Fark etmesi lazım ve bir yere başvurması lazım. Hocam son kısımda gelen sorular var. Mesela bir seyircimiz diyor ki, kişi diyor narsist diyor, narsist olduğunu bilir mi diyor.
Evet, güzel. Aslında narsistlerde bu büyüklenmeci narsistler narsist olduğunu kabul etmiyorlar, bilmiyorlar yani. Ama gizli narsistler kendisinde bir problem olduğunu biliyor, ne olduğunu bilmiyor. Yani bende bir sıkıntı var diyor. Bunu fark edebiliyor. Dolayısıyla şimdi burada tedaviyle alakalı da bir durum söz konusu. Yani bir insan kendisinde problem olduğunu düşünmediği zaman niye tedaviye gelsin? Şundan dolayı gelebiliyorlar. İşte eşi, dostu, arkadaşı yani zorla getiriyor kendisini. Diyor ki yani senin bu davranışların kendine ve bize zarar veriyor. Senin tedavi olman lazım diyor. Ve onları kaybetmemek düşüncesiyle gelebiliyor. Yani büyüklenmeci narsistler. Geldikleri zaman aslında kendisine bir problem olmadığını ispat etmek düşüncesiyle geliyor. Ama orada işte terapistini severse, bir açıdan onunla olması gereken böyle iletişimi sağlarsa ve terapist de ona hakikaten yani onun davranışı neler kaybettiğini ifade edebilirse değişebiliyor. Yani gizli narsistlerde biraz daha kolay. Yani onlar dediğim gibi bir problem olduğunu biliyordum demek ki buymuş diyebiliyor. Bu arada şunu da ifade etmek istiyorum. Bu büyüklenmeci narsistler daha çok erkeklerden oluşuyor. Yani %70'e yakını yani erkektir, üçte biri, dörtte üç erkektir. Gizli narsistlerin ise daha çok kadınlardan oluşuyor. Kadınlarda gizli narsizm çok daha fazla. Yani orada da kadınların bir üstünlüğü var. Terapistle güzel bir iletişim sağlarsa tabii ki oluyor. Yani ama yani bir insan yok hayır bende bir sıkıntı yok diye düşünüyorsa ve iletişimde sağlamazsa herhangi bir netice alınmayabiliyor orada. Sevdiklerini kaybetme tehlikesi olduğu zaman bu iletişimi kurmak zorunda olduklarını hissedebiliyorlar.
Hı hı. Hocam bugünlük bu kadar yeterli herhalde.
Evet, güzel bir program oldu.
Çok uzatmayalım.
Teşekkür ederim hocam size de.
Ben teşekkür ederim hocam. İlminizden hepimiz istifade ettik. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, estağfurullah. Gelecek hafta aynı gün aynı saatte diyoruz değil mi?
Yalnız, evet hocam, her hafta kendi gününde kendi saatinde hocam. Pazartesi günü Türkiye saati 12'de kendi gününde kendi saatinde buluşmak üzere.
Tamam, ruh halindeyiz. Evet, haftaya ne konuşacağız?
Yalnızca şöyle bir
Onu da belirleyelim arkadaşlara söyleyelim isterseniz.
hocam, bugün siz çok güzel bir ifade kullandınız. Dediniz ki asrın vebası dediniz. Böyle bir şey için, narsizm için.
Aha.
Bence ikinci veba hocam depresyon.
Depresyon.
Çünkü Türkiye'de 2023 yılında 72 milyondan fazla depresyon ilacı kullanılmış.
Evet.
Bu gözümüzün hani çok ciddi batan bir istatistik. Bence haftaya depresyon konuşsak nasıl olur derim.
Evet, evet. Depresyon dünyanın şu anda Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre en çok yakalanılan hastalığı olarak kabul ediliyor yani öyle ve hemen hemen herkes hayatında yani bir şekilde bir depresyona girip çıkıyor en az bir defa.
Hı hı. O zaman dinleyicilerimizden de varsa soruları bu videonun altında alabilirler. Bir hatırlatma yapayım hocam. Bu ruh hali programımızı hocam bir kanal haline dönüştürelim dedik. Ve ruh halimizin adına bir YouTube'da da kanal açtık.
Hı hı.
Yayınlarımızın canlı yayından sonra oraya da yükleme yapacağız. İsteyen oradan da ulaşabilir.
Ha.
Hepimize hayırlı olsun diliyorum.
İsteyenler arkadaşlar aynı zamanda işte Rıdvan Bey'in ve benim de şahsıma ait olan YouTube kanalında bulunacak yayın, oradan da takip edebilir.
Evet hocam. Hocam herkese saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Görüşmek üzere diyorum.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.